Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, burada kalmıştık. Devam edeceğiz İnşallah. İlk başta dediğimiz gibi heceleyerek okuyacağız. Kur'an-ı Kerim'e yeni geçenler için birinci seviye. 3 satır bittikten sonra ikinci seviye hızlı okumak isteyen kardeşlerimiz için çalışma yapacağız. Başlayalım. Leyve'ye bağlıyoruz. Lev yani cezimliyoruz. Ye, rud, dü, ru'yu düye şeddeliyoruz. Rud, dü ve uzatıyoruz. Harfi metten hareketsiz vev var. Harfi met harfleri bu arada kaç taneydi? 3 taneydi. Hareketsiz elif, hareketsiz ye, hareketsiz vev. Bunlar hangi harfin önüne geldi mi o harfi ne yapıyoruz? Bir saniye, bir elif miktarı uzatıyoruz. Bu arada ra harfi kalın olduğu için rü demiyoruz. Ru tamamen kalın okunması gerekiyor. Toparlayayım. Lev, yeruddu. Siz okuyun. Burada idgam-ı misleyn ma'al gunne var arkadaşlar. İdgam-ı misleyni sık sık anlatıyorum. Denk geliyor. Yine anlatayım. İki tane aynı harfin yan yana gelişi. Mesela burada mim, mime uğramış. Yani iki tane mim yan yana gelmiş. Fark etmiyor. İki tane kef de yan yana gelmiş olabilir. Sin de yan yana gelmiş olabilir. Aklınıza gelen bütün harfler için geçerli bu. Şart birincisi cezimli, ikincisi harekeli olursa bunlar ayrı ayrı okunmuyor. Ne yapmamız gerekiyor? Bunları şeddelememiz gerekiyor. Buraya bir şedde yaptım. Zaten gözüküyor. Ne, küm, mi. Sadece mim ve nun birbirine uğrarsa tutuyoruz bunları. 1,5 saniye. Diğer harfleri tutmuyoruz. Sadece şeddeleyip geçiyoruz. Bunları hem tutuyoruz hem şeddeliyoruz. Mimleri ve nunları unutmayalım. Bu bir kuraldır. Burada da cezimli nun, sakin nundan sonra B harfi gelmiş. Her zaman söylüyorum. Sakin nundan sonra mutlaka bir tecvid kuralı var. Sakin nundan sonra B harfi geldiği için iklab olur. İklab olduğu için burada mesela aynısı var. Buraya M yazdım. Cezimli nundan sonra B harfi gelirse cezimli nun M'ye dönüşür. Min de, min B değil, mim B ve tutulur. 1,5 saniyede tutulur. Mim B. B'yi de A'ya bağlıyoruz bu arada. B D. Toparlayayım. Ne, küm, mim. Arayı kesmiyoruz. Küm, mim, ba'di. Mini M'ye çevirdik. Burada M var düşünün.
Tekrarlıyorum. Neküm min ba'di. Arayı kesmiyorum. Ne burada arayı kesiyoruz ne burada. Bitişik okunması gerekiyor. Okuyalım. İ'yi uzatıyoruz. Harf metten hareketsizliğe gelmiş ve asar var. İ, M, M'yi de uzatıyoruz. Harf metten hareketsiz. Elif var. M, ni, küm. İmaniküm. Okuyalım. Q, F şeddeliyoruz. Küf. Önce bağlıyoruz. Küf. Sonra okuyoruz. F. Uzatmamızın sebebi harf metten hareketsiz elif var. Burada duracak var. Cim duracağı bize dur diyor. Normal okunuşu ran. Çünkü iki üstünün görevi kalın harfleri an, ince harfleri en sesi ile okutuyor. Duracak geldi mi iki üstünün bir tanesi iptal oluyor. Tek üstünlü kalıyor harf. Burada bir tane üstün var. Çünkü duracak geldi. Bir tanesi iptal oldu. Ra diye durmamız gerekiyor. Ve uzatması olduğu için bir saniye uzatıp durmamız gerekiyor. Küffera. Toparlıyorum. İmaniküm. Küffera. Okuyalım. Arkadaşlar derslerin arasında bazen bir şeyler anlatıyorum. Örnek veriyorum. Bu verdiğimiz örnekler sizleri üzmesin, kırmasın. Hakikatleri konuşmak zorundayız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor bir hadis-i şeriflerinde, Allahu Teala bir kuluna 60 sene ömür vermişse o kişiden mazeret sunma imkanını ortadan kaldırmıştır. Yani biraz açıklayayım. Allahu Teala bir kişiye 60 sene ömür verdi. Bu 60 sene içerisinde Allah'ın dinine değer vermedi, ilgilenmedi, öğrenmedi ve bu şekilde öldü. Cenab-ı Allah bu kişiden mazeret imkanını ortadan kaldıracak. Allahu Teala'ya mazeret sunamayacak bu kimse. Diyemeyecek ya Rabbi bilmiyordum, öğrenemedim. Dediğim gibi arkadaşlar teknoloji çağındayız. Artık hocalar internet vesilesiyle evlere kadar giriyor. İsteyenin evine tabi, istemeyen almıyor hocayı eve. Ama isteyen ne yapıyor? İnternet vesilesiyle hocayı evine alıyor. Hoca ayağına kadar geliyor. En ince ayrıntısına kadar dersi anlatıyor. Hele bu zamanda mazeret sunma imkanımız sıfıra indi. Bilgimiz olsun. Eskiden olsaydı yine neyse, bu zamanda mazeret sunamayız Cenab-ı Allah'a. Siz okuyun burayı tekrardan.
H, S, den, D'yi den yapan tenvinden iki üstün. İki üstünün görevi dediğimiz gibi kalın harfleri an, ince harfleri en yapıyor. D harfi ince olduğu için den yapıyor. Yalnız bundan sonra idgamı maal gunne gelecek. Den mi, burada den var, unutmayın. Dem mi yapıyoruz. İleride D vardı, unutmayın. İki üstünlü den vardı. Den mi, dem mi yapıyoruz? Şeddeliyoruz. İdgam maal gunne. Mi de neye bağlıyoruz? Min. Demmin. İ neye bağlayacağız? Cezimleyeceğiz. Ayn. Cezimli nun, sakin nundan sonra hangi harf gelmiş? D harfi gelmiş. D ihfanın harflerinden bir tanesi olduğu için burada ihfa yapmamız gerekiyor. İndi. Yani sesi genize verip 1,5 saniye indi bu sesi çıkarmak gerekiyor. Bunu yaparken kesinlikle dilimiz üst damağımıza değmemesi gerekiyor arkadaşlar. İleride ne vardı? Den vardı. D'yi mi'ye şeddeliyoruz. Demmin. Burada izhar var. Sakin nundan sonra ayn geldiği için olduğu gibi okunuyor. İzhar harfleri 6 tane ezberleyelim. Demmin. İndi. İhvan harfleri de 15 tane. Bunları da ezberleyelim. Evet. İleride dem vardı. Bu D'yi mi'ye şeddeleyip okuyalım. Arkadaşlar burada da aynı yukarıdaki gibi aynısı. Yalnız mim mime uğramış. Ondan sonra cezimli nun sakin nun b'ye uğramış. İklap olmuş. Burada fazla anlatmayacağım çünkü burada anlatmıştım. Sakin nundan sonra F harfi geldiği için cezimli nundan sonra sakin nundan sonra aynı şey. F harfi geldiği için ihfa yapmamız gerekiyor. En fü sihim değil de en fü si him mim ba'di. Aynısını yukarıda yaptığımız için çok anlatmıyorum burayı. Tekrarlıyorum. Enfüsi him mim ba'di. Okuyalım.
M, M'yi uzatıyoruz. Harf metten harekesi elif gelmiş. T, B, Y, N. M, T, B, Y, N. L, Hü, müle bağlıyoruz. Mül, haykaya bağlıyoruz. Burada duracak var. Normalde hakku ama cim duracağı şeddeyi de ötreyi de iptal ediyor. Buraya bir cezim getiriyor. Sert bir şekilde hakkı diye duruluyor. Kalkala yaparak. Hakkı. Buradan tekrarlayayım. Ma te beyyene lehumul hakk. Okuyalım. Fa'fu fey'a'ya sert bir şekilde bağlıyoruz. Fa'fu fü'yü de uzatıyoruz. Harf metin harekesi ve var. Okuyalım. V'yi saya cezimlememiz gerekiyor. Her defasında anlatıyorum arkadaşlar. Cezimli harf kalınsa bir önceki harf ince dahi olsa bir önceki harfi hafif kalınlaştırmamız gerekiyor. Normalde V. Kalınlaştırmadığımız takdirde sat harfi sine dönüşüyor. Mesela nasıl olur? Onun tarifini yapayım. Ves dersek sin olmuş oluyor. Ves. Ama vas da demiyorum, ves de demiyorum. İkisinin ortası. Ves satı belli ediyorum. Ves ve akıtıyorum. Harf akacak biraz. Vas fe hü. Hü derken normal hü değil. Gırtlağımızın aşağısını kasarak, sıkarak söylüyoruz. Hü demeye çalışıyoruz. Vas fe hü uzatıyoruz. Burada uzatma harfi var. Hatta hayte'ye şeddeliyoruz ve asar olduğu için t'yi bir saniyede uzatıyoruz. Hatta vesfahu hatta okuyalım. Y'yi e'ye bağlıyoruz, cezimliyoruz. Hışkırık gibi şiddet harfleri 3 taneydi. Bir tanesi de elif. Y'yi e'ye bağlarken hışkırık gibi ye ti y'yi Allah ismine şeddeliyoruz. Yallahu Önce bağlıyoruz. Yel sonra lahü. Allah isminden önceki harf, her zaman söylüyorum, üstünlü ve ötreli olursa Allah ismi A sesi ile okunur. Allah isminden önceki harf sadece esreli olursa Allah ismi L sesi ile okunur. Üstünlü olduğu için La diye okunuyor. Yallahu. Ve Allah isminde yarım saniye ne yapıyorduk? Tutuyorduk. Dilimiz damağımıza yarım saniye yapışık kalacak. Yallahu. Evet. Bi. Eymeye bağlıyoruz. Em. Rihe'ye bağlıyoruz. Rih. Burada ta duracağı geldiği için ne oluyor? Esre iptal oluyor. Buraya bir cezim koyuyoruz. Rih diye duruyoruz. Uzatmadan. Çünkü ikisinin H ve Ra'nın arasında uzatma harfi olmadığı için rih demiyoruz. Direkt bağlıyoruz. Rih. Burada uzatma harfi olmuş olsaydı rih medde arız yapıp dururduk. Onun için uzatma harfi olmadığı için direkt bağlıyoruz. Rih. Toparlayayım. Ye ti yallahu bi emrih. Okuyalım. Aynı şekilde burada iki tane şedde yan yana gelmiş. Allah isminden önceki harf üstünlü olduğu için Allah ismi La diye okunacak. Biraz önce tarif ettim. Bu iki tane şeddeyi birbirine bağlamamız gerekiyor. Önce iğneye in, sonra neyi Allah ismine nallâhe, innallâhe. Dikkat edin. İnnallâhe ale, l'yi uzatıyoruz. Asar var. Külli, külli. Toparlıyorum. İnnallâhe ala külli. Okuyalım. Burada şey'e bağlıyoruz. Şey. Küçük elif gelmiş. Altında iki esre var. İki esrenin görevi kalın harfleri ın, in arası, ince harfleri in sesiyle okutuyor. E harfi ince olduğu için in diye okunuyor. İn. Şey in. İleride kaf harfi olduğu için ka ihfa harflerinden olduğu için burada ihfa yapmamız gerekecek. Şey in okuyalım.
Kadir ayet sonu olduğu için ve durduğumuz yere bakıyoruz. İki harfin ortasında, son iki harfin ortasında uzatma harfi var mı? Var. Öyleyse medde arız yaparak 4 saniye uzatıp raya bağlıyoruz. İki ötre iptal oluyor. Cezim koyuyoruz buraya. Kendimiz bir cezim koyuyoruz. Medde arız yaparak duruyoruz. Kadir. Evet, okuyalım. Ka derken de küçük dilimizin olduğu bölgeyi kasarak, sıkarak okuyalım. Şimdi ikinci seviye arkadaşlarımız var. Onlar için tekrar yapacağım. Lev yeruddûnekum min ba'di. Tekrar okuyayım. Lev yeruddûnekum min ba'di. Siz okuyun. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bir kişi talebe ise, yani talebenin anlamı Arapça talep etmek. Neyi talep ediyorsan sen o şeyin talebesisin, öğrencisisin. Bugün Kur'an-ı Kerim öğrenmek isteyen, talep eden kişi, bu kişi talebedir. Kur'an okurken yanlış yapsa bile melekler onun yanlışını düzeltiyor. Artı geçmişte yapmış ne kadar yanlış namazları varsa tövbe ettiğinden dolayı Ya Rabbi niyetine girdim. Artık bundan sonra Kur'an-ı Kerim'i öğreneceğim. Yanlışlarımı düzelteceğim. Bu şekilde vefat ederse bu kişi, Peygamber aleyhissalatü vesselam innemel a'malu bin niyeti ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ buyuruyor. Ameller niyetlere göre değer kazanır. Herkes niyet ettiği şeyin karşılığını alacaktır. Onun için yani kişi niyet ettiği mi Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye, ezberlerini düzeltmeye bu şekilde vefat ederse Allah-u Teala bu kişiyi affedecek diye büyüklerimiz ne yapıyor? Bizlere söylüyor. Ama hiç uğraşmadan, değer vermeden, çaba göstermeden, dinden, kitaptan, Allah'tan uzak bir şekilde yaşayıp ölürse bu kişiye bu garanti verilmiyor. Allah muhafaza etsin bu hale düşmekten. İmanikum küffara okuyalım.
Burada hasedem min okuyun. İleride hasedem min var. Evet. İndi enfusihim min ba'di okuyalım. Ma tebeyyene lehumul hakk okuyalım. Fa'fu burayı bu şekilde okuyalım çünkü diğer türlü kafanız karışabilir. Vasfahu hatta ye'tiyallahu bi emrih. Toparlayayım. Vasfahu hatta ye'tiyallahu bi emrih. Okuyalım. İnna Allaha ala kulli şeyin kadir. Tekrarlayayım. İnna Allaha ala kulli şeyin kadir. İleride kadir var. Okuyalım. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. İnşallah devam etmek hem bize hem de sizlere nasip olur. Nefis bazen zorluyor. Zor da olsa ders yapmaya çalışıyoruz. İnşallah faydasını görürsünüz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.